Esirgenmemelidir. Fakirlere yardımlar esirgenmemelidir. Garipler ve yoksullar, garipler ve yoksullar ezilmemelidirler, ezilmemelidirler.
Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, oruç tutunuz, sıhhat bulunuz. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, insanların en hayırlısı insanlara faydalı olanıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular. Oruç sabrın yanı. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, hayırlı işlerde acele ediniz. İyilikte Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, büyüklerini sevmeyen, büyüklerini saymayan büyükten değildir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Müslüman Müslümanın kardeşidir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, oruç sizin en hayırlınız Kur'an öğrenen ve öğretendir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, kendin için istemediğin şeyi başkası için isteme. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, namaz benim iyiliğimdir. Gâle Resulullah, Allah sizin bedenlerinize ve şekillerinize bakmaz, kalbinize bakar. Sadaka Resulullah. Gâle Resulullah, cennet annelerin ayakları altındadır. Sadaka Resulullah. Gâle Resulullah,
Ne diyorlar şu an? Gale Resul, hani dedi Resulullah.
Resulullah dedi ki.
Ama neden öyle diyorlar?
Bunlar büyükler ya, onlara öyle öğretmiş.
Gâle Resulullah, kişi sevdiğiyle beraberdir.
Öyle yazar Arap hadis kitaplarında.
Sadaka Resulullah. Gâle Resulullah, Ramazan ayı girdiğinde cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır, şeytanlar zincire vurulur. Sadaka Resulullah. Gâle Resulullah, doğru sözlülük iyiliğe iyilikle cennete götürür. Sadaka Resulullah.
Gâle Resulullah, Müslümanın Müslümana 3 günden fazla küs olması helal değildir.
Gâle Resulullah, Allah'ın en sevdiği iş vaktinde kılınan namaz, karnı bulmaya iyidir. Sadaka Resulullah.
Gâle Resulullah, komşusu açken kendisi tok Ey nur Kur'an! Ey nur Kur'an! Ezeli ve ebedi her an! Ezeli ve ebedi her an! Seninle var olup! Seninle var olup! Sana varan hayatımı! Sana varan hayatımı! Yoluna kurban bileceğime söz veriyorum. Yoluna kurban bileceğime söz veriyorum. Ve şu anda burada bulunan herkesi! Ve şu anda burada bulunan herkese! Bu sözüme şahit ediyorum. Bu sözüme şahit ediyorum. Ve sen de ne olursun? Ve sen de ne olursun? Şahit ol ya Rab. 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 Şahit ol ya Rab.
Bekliyoruz Damla ve Hamza. Aynı şekilde bekliyorsunuz.
Son olarak Kur'an-ı Kerim'e geçen öğrencilerimizin müjde mektuplarını ve 40 hadisi ezberleyen öğrencilerimize başarı belgelerini vermek üzere bizlere bu eğitimi almamızı sağlayan okulumuzun sahibi Doktor Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu çağırıyor ve bütün arkadaşlarım adına teşekkürlerimi sunuyorum.
Çocuklarımızı bu ilk başarılarından dolayı kutluyoruz. İlk olarak Damla Yıldız. Buyurun, gel bakalım. Tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. İrem Özdemir. Tebrik ediyoruz. Kur'an-ı Kerim'e geçti. Al bakalım. Behlül Güney.
Aynen ya, burada babam arkada kalıyor ama sen.
Bilal Güney. Buyurun. Tebrik ediyoruz. Hamza Açıkgöz.